İsim neydi hocam?
Yaşar.
Yaşar. Kaç yaşındasın?
on iki abi. Kara gözüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış, kime dedim sorma dedim. Gül kokuyor gerdanında, beni görmüş rüyasında. İki kolum arasında, ölen dedim, yapma dedim, yapma dedim. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözüm ölesin var, inadın olan yaşa dedim, yaşa dedim. Herkese teşekkür ediyoruz.
Vay vay vay.